Merhaba konnichiwa, nasılsınız? Masataka ben. Evet arkadaşlar, ben sonunda şirketin lojmandan taşındım. Yay! Buraya taşındıktan sonra anca yaklaşık bir hafta falan geçti. Yani bu daha Japonya'dan getirdiğim eşyaları bir de kıyafetleri falan tam yerleştirmedim ama neyse arkadaşlar, ben güzel bir site buldum. Yani gerçekten güzel bir yer buldum, hem de uygun fiyatıyla. Bugün işte bu siteyi size göstermeye karar verdim. Yani bugün ev turu yapacağım. Öncelikle size bu sitenin özelliklerini söyleyeceğim. Bu site toplam bu 24-25. Kata kadar var. Ondan sonra bu sitenin 7. katta kocaman bir orta bahçesi var. O bahçede ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bir havuzu var. Ondan sonra spor salonu yani gym var. Bir de barbekü alanı var. Bir de bu yoga falan yapacak bir boş salonu var. Ve tabii yürüyüş yolu. Yani belki baştan sona kadar yürüyünce 5 dakikadan fazla sürer. O kadar böyle kocaman bir bahçe var. Ondan sonra çocuklara oynayacak bir kaydırak maydırak falan. Yani öyle bir bölüm de var. Aşağıya inince yani zemin kata kadar inince bir convenience store yani küçük bakkal var, kafe var, lokanta var. Bir de klinikleri böyle 3-4 tane var. Ve tabii normal bir dükkanlar da var. Öyle bir sitede ben şimdi 1900 ringgit. Yani Türk lirasına göre 3800-900 lira falandır yani. Öyle fiyatıyla oturuyorum ve bu odanın genişliği aşağı yukarı 100 metrekare. Yani 100 metrekare okey. Türkiye'de çok büyük sayılmaz. Yani kira daire olarak belki çok büyük sayılmazdır. Ama bu Japonya'da bu fiyatıyla bu genişlik havuzu var, barbekü alanı var, zıttır bıttır neleri var ve yakında hemen bu istasyon var. Yürüyerek 5 dakikada geçebilecek bir istasyon da var. Hem de ona binince yarım saatte Kuala Lumpur'un merkeze kadar gidebiliyor bu şey Petronas ikiz kuleleri var ya. Oraya yarım saatte gidebiliyor. Öyle bir sitede bu 1900 ringgit yani Japon yene göre 50.000 yen. Japonya'da nasıl bir tipi bir daire var biliyor musunuz? Yani böyle 30 metrekare, 40 metrekare falandan başlıyor. Ondan sonra o öyle <laughs> tavşan kümes gibi küçük bir dairede bile böyle 60 yen, 60 bin yen, 70 bin yen yani Türk lirasına göre 4000 5000 TL'lik yani. Arkadaşlar onun için Japonlara çok Malezya'ya gelip de burada yaşamak istiyor. Bugün bu sitenin öncelikle bu benim oturduğum bu sitenin daireden başlarım. Odalarını falan neleri var göstereyim. Çünkü burası tam full mobilyalı bir daire. Ondan sonra dairenin içerisini gösterdikten sonra aşağı kata inerim. Yani orta bahçesine inerim. Orada size göstereceğim. Hayran kalacaksınız kesinlikle. Evet, o zaman yavaş yavaş başlayalım. Ev turu başlıyor arkadaşlar. Hazır mısınız? Haydi.
Evet, koridora çıktım. Hadi turu başlayalım. Hoş geldiniz. Az önce dediğim gibi bu oda, bu daire tam mobilyalık. Yani full furniture. Öyle bir daire. Onun için buzdolabı var, fırın var, mikrodalga var, ocak var zaten. Şöyle iki tane ocak, elektrik ocak var. Bir de ekstra bir tane var. Onda <laughs> ha, bu Japon marka olan şey hazırlıklame. Ya bu sitenin etrafındaki süpermarkette buldum. Burada Malezya'da Japon ürünleri çok var. Yani bu beni mutlu ediyor. Ondan sonra bu kettle. Kettle ben yeni aldım. Kettle yoktu. Onun için yeni aldım. Bir de bu önceden vardı. Pirinç makinesi. Ben zaten pirinci daha pişirmedim ama bu pirinç makinesi olmak çok müthiş yani benim için. Ondan sonra şu tabak, ondan sonra işte bıçak, çubuk bunlar da her şey bırakmış. Önce buraya yaşayan her şey bırakmış. Hem de eşyalardan gördüğüm kadarıyla Çinli Malezyalılar olabilir. Çünkü çubuk çok var. <laughs> Çubuk çok kullanıyormuş eski buranın sahibi. Onun için yani öyle bir yemek aletleri, eşyalar bırakmış. Baksanıza gerçekten şu tabak, ondan sonra şu kaseleri her şey bırakmış ya. Yani gerçekten eşyalarını ekstra getirmeye gerek yok yani Japonya'dan. Yalnız burası biraz küçük. Lavabo biraz küçük olabilir. Ben de burada tabakları yıkıyorken biraz böyle etrafına su sıçrıyor. Yani o biraz küçük olabilir. Ve ondan sonra burası yemek masası. Yani ben şimdi tek başıma yaşıyorum ya. Onun için <laughs> sadece bu bölüm kullanıyorum. Burada oturuyorum. Ha. Onun için <laughs> zaten buraya biraz eşyalar koyuyorum bu dışarıya çıkarken unutmamak için maske, çanta bunları bırakıyorum. Ondan sonra şimdi koltuk var. Bu zaten önceden vardı tabii. Ondan sonra masa var. Ha, bir de bu üniform Malezya'nın milli takımı futbol üniformuymuş. Şimdi Malezya'nın sembolik hayvan kaplanmış. Onun için her yerde böyle kaplan resimleri çok görünüyor Malezya'da. Hem de ben Uzak Doğu hayvan farmına göre kaplan yılı doğumluyum. Yani ne demek yani? Ben boş boşuna Malezya'ya gelmedim yani. <laughs> Evet. Ondan sonra televizyon var. Bir de tabii Wi-Fi gelir gelmez ben taktırdım onu. Ha, bir de burası balkon. Balkon evet biraz küçük olabilir. Ben şimdi bu evet çamaşırları asıyorum ama yani 3 kişilik çamaşırı bir anda asamak biraz zor olabilir. Onun için eşim geldikten sonra ekstra buraya ekstra askı mı şey asacak bir şey var ya, aleti alacağım herhalde. Bir de ekstra hamak gibi bir şey var. Ha, ekstra şey Sandalye var. Öyle. Bir de böyle ayna var duvarda. Bir de bu daire iki odalık. Onun için burada bir tane oda var. Bu oda oğlumun oda olarak kullanmayı düşünüyoruz. Ve şimdi bu odadan evet banyoya geçebiliyor. Banyoda iki tane var. Bir de bu banyonun bu taraftan ha evet mutfağa da geçebiliyor. Yalnız bu dairede ne eksik biliyor musunuz? Tek bir bana göre eksik şu: çarşaf yok. Evet, çarşaf yok. Bu yatağa uygun size çarşaf yoktu. Onun için şimdi size çok garip bir şey göstereceğim. <laughs> Evet, burası master room. Yani yatak odası oluyor. Şimdi ha bu arada diyorum bu halı aldım. Yani markette Türk desenine benzeyen bir halı buldum. Yani onu aldım. Evet, yatak odamız şöyle. Bir de burası benim işi masası gibi. Yani ben günün çoğu burada oturup çalışıyorum. Ha. Ondan sonra en garip şey dediği şu. <laughs> Yani buranın sahibi sağ olsun gerçekten. Yani bu yatağa uygun bir çarşaf bırakmamış. Onun için ben şu tek kişilik yatağının çarşafı böyle <laughs> yarısını böyle serip <laughs> uyuyorum. Çünkü ben tek başıma yaşıyorum ya şimdi. Yani benim için sorun yok da. Zaten ben yeni çarşaf da daha almayacağım. Çünkü eşim beğenip beğenmeyeceğini bilmiyorum. Onun için eşim geldikten sonra beraber almaya gideceğim. Yani sıkıntı yok. <laughs> Ben şimdi tek başıma yaşadığım için <laughs> sıkıntı yok. Ama yani bunu sonuna kadar gösterip göstermeyeceğim karar <laughs> veremedim ama neyse yani doğal halini göstereceğim yani. Böyle uyuyorum ben. Böyle uyuyorum arkadaşlar. Ondan sonra burası banyo. Evet. Banyonun tasarımı gayet hoş. Ve dışı böyle. Yani böyle yukarıdan, pardon biraz karanlık oldu ama yukarıdan da akıyor. Bir de özelliği burası şöyle. Buharlı sauna da oluyor. Yani o düğmeden düğme bir basınca hemen ayarlayabiliyor. Hemen başlıyor böyle. Buharlı çıkmaya başlıyor. Bu gerçekten sauna gibi sıcak oda oluyor. Yani spor yaptıktan sonra o çok iyi oluyor. Çok hoşuma gitti ben bu emlakçıdan bu odaya bakarken onu duyunca çok hoşuma gitti. Evet, çalıştırdım. 5 dakika falan beklemesi gerekiyor ama böyle buharlaşıyor. Evet. Ya güzel gerçekten. Ve şimdi bu yatak odamızdan görene manzarası böyle.
Evet, gayet güzel değil mi ya? Şurası var ya, o az önce bahsettiğim 7. kattaki orta bahçesi ve tabii yani havuzu var. Birazdan oraya inip yani size net göstereceğim. Bakın bakın bakın, evet. Tren geçiyor ve gerçekten orası tren istasyon. Hakikaten bu sitenin birinci kattan ya direkt yürüyerek 5 dakikada geçebiliyor ve Kuala Lumpur'un merkezine hemen geçebiliyor. Çok hoş. Ben çok lokal trenler, otobüsleri çok kullanıyorum. Yani burada Grab taksi çok yaygın. Yani çoğu benim işte şirketteki Japonlar da zaten taksi ücreti ucuz diye, uygun fiyat diye çoğu taksi kullanıyor. Ama ben <laughs> daha lokal şeyleri kullanmayı sevdiğim için, ya tabii taksi de bazen kullanıyorum ama lokal şeyi tren, otobüs bunları kullanmayı çok seviyorum. Çünkü daha da uygun fiyatı. Ve nerede ne olup olmadığını öğrenmek istiyorum ve tabii yani şu dilde öğrenmek için yani elimden geleni bu Malezya'nın şu ortama kendimi bırakıyorum. Evet, şimdi dairemizi böyle nasıl, beğendiniz mi? Daha evet, eksikleri biraz var ama şimdi eşim ve oğlum geldikten sonra gerçekten tam olacak. Daha harcayacak şeyleri çok var. Belki de buraya bulaşık makinesi alacağım. Bir de sediri de almayı düşünüyorum oraya. Ha, öyle bir planımız var. Şimdi yavaş yavaş 7. kattaki bahçeye inelim, değil mi? Evet, gidelim, gidelim. Evet. Ya bu card key verdi bana, yani anahtar ve card key verdi bana. Ya bu card key ile kendi yaşadığım dairenin olduğu kata sadece geçebiliyor. Yani ben 12. katta oturuyorum. İşte 12. kattan başka kata geçemiyor. Bu asansöre binerken okutup da ondan sonra yaşadığım katını düğme basıp yani o kata geçiyor. Ve tabii bu sadece aşağıya inmek. Bir de 7. kata inmek için de bu kartı lazım. Ha, bir de bu çöpü atmak için hemen bu oda, yakında oda var. Burada da işte Türkiye yani bütün çöpler bir aynı poşete koyup atabiliyor. Japonya gibi değil. Japonya'da kabus yani gerçekten bu çöpü ayırtma olayı. Evet, okuduk. 7. katı. Haydi bahçeye geldim.
Ya hava çok müthiş ya. Malezya hava çok güzel. Yine hava çok güzel. Böyle boş alan da var. Burada yoga falan ya da ne bileyim bu jimnastik yapanlar da var. Ondan sonra ortada böyle havuzu var. Su sesi duymak çok hoşuma gidiyor zaten. Ha, böyle koltuk falan da bırakmış oraya. Oraya oturup takılabiliyor. Yani orada rahat olabiliyor. Ve böyle boş odalar da var. Yani şimdi bu biraz olağanüstü hali daha devam ettiği için daha kullanamıyorum ama rezervasyon edince istediği şekilde kullanabiliyor. Yani ben burada mesela iaido antrenman falan da rahat rahat yapabiliyor yani. Onun için kullanmayı düşünüyorum. Böyle bir oda işte 1, 2, 3, 4 tane falan var. Ve güvenlik duruyor normalde orada. Şu an belki kontrol ediyordur şu bahçeyi. Ve böyle çimen, tamam yapay çimen ama çimen alanı. Ve orada yani sanki Beyazıt Kapalı Çarşı gibi bir çarşı var. Yani lokal yemekleri falan da çok var yani. Ben çoğu o arada yemek alıp ya da gerekli eşyaları falan orada marketleri var. Oraya gidip alıyorum ben. İleride bir tane daha site var. Aynı tarzda site. Bu yanındaki normal apartmandır. Evet. Ya gerçekten ben bazen burada koşuyorum. İyi geliyor. Evet, burası da library, yani kütüphane. Küçük kütüphane yani oturup sakin sakin kitabı okuyabiliyor. Reading room. Ve gym. Evet, çok yok ama en az gerekli bu aletleri falan var. Dumbbell'ı var. Ondan sonra running machine, koşuma makinesi mi? Koşu makinesi mi? Yani onlar var. Yani gerçekten en az gerekli şu özel aletleri var. Ve havuz. Ya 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 ya. Ya hemen girmek istiyorum ya. Yani şimdi olağanüstü halinin bu ikinci seviyeye geçti. Yani hafifleşti. Onun için yakında şu iki dozu alanlar, bir de iki dozu alıp 14 gün geçen ise işte aşı pasaport gösterene girebiliyormuş. Yani burası yakında açacak diye biliyorum. Şezlong gibi, yani şu şezlong yok ama ne sandalye var orada oturup da. Ben bazen akşam buraya gelip sadece orada oturup böyle keyfine göre bir şeyleri bu Netflix falan <laughs> izliyorum orada dışarıda. İyi geliyor. Evet, daha da devam edelim.
Bu tarafta başka bir havuzu var. Burası çocuk havuzu. Yani sığ, derin değil. Burası da güzel ya. Hakikaten güzel. Çocuk, bebek, onları oynatmak için çok uygun bir havuz. Ve tabii ha evet, mangal alanı. Mangal yapabiliyor burada. Tabii rezervasyon yapması gerek kullanmak için. Ama buradan bir tane, ondan sonra ileride de bir tane daha var. Yani iki tane var. Güzel ya, mangal yapabiliyor. Arkadaşları çağırayıp bir gün yapmayı düşünüyorum hakikaten. Tabii eşim geldikten sonra. Ve çocuk alanı, kaydırak var, oyuncaklar var, salıncak var. Ondan sonra bank var. Ve yukarıda duyduğum kadarıyla evet karaoke odası o tarafı. Yukarıda varmış karaoke. Bu Malezya'da Japon markalı karaoke dükkanda biri var. <laughs> Çok şaşırdım. Karaoke Maneki Neko. Evet, bir de jacuzzi. Başlangıcı noktaya geri geldim. Şimdi arkadaşlar aslında bu bahçenin akşamı hali de güzel oluyor. Yani böyle bazı yerler ışıklanıyor. Şimdi onu size göstereyim. Buyurun.
Evet arkadaşlar, nasıldı bizim sitemiz? Çok güzel değil mi gerçekten? Çok ben memnunum. Bu kadar güzel bir potansiyelli siteyi uygun bir fiyatla oturabilmek. Yani gerçekten tekrar söylüyorum, Japonya'da böyle bir sitede 50.000 yen de yani 3800-900 TL'lik fiyatıyla oturamaz. Ah, sahiden mümkün değil. Ama Malezya'da mümkün. Onun için Japonya'dan buraya taşınmak isteyenler, burada yaşamak isteyen Japonlar çok var gerçekten. Çok geliyor <laughs> buraya Japonlar. Ve zaten havalar da güzel. Akşam saati 8'e doğru gidiyor ama hala sıcak. Evet. Ama böyle yakıcı bir sıcaklığı yok burada. Ben Japonya'nın yaz sezondan daha buradaki yazı sezon, yani yazı havası seviyorum. Bu durumu da artık yani en büyük eksiğim ne biliyor musun? Tabii bu eşim ve oğlum. Yani şimdi eşim ve oğlum şu an Türkiye'de tatil yapıyor. Yani iyice eğlensin, dinlensin. Ondan sonra Japonya'ya tekrar döndükten sonra yani vize başvurmak için lazım belgeleri de Türkiye'den getirecek. Ondan sonra ben de burada aile vizesi başvurmaya başlayacağım. İnşallah bizim planımızda şu an ne kadar geç olsa da Kasım aya kadar. Yani ben de artık <laughs> yani tek başıma burada kalmayı artık çok istemiyorum. Evet. Yani o kadar büyük bir dairede tek başıma yaşamak bir tarafında sıkıcı geliyor maalesef. Eşim ve oğlum geldiği zaman artık anca bu havuzu ya da başka bir odalara daha da bu Malezya'nın durumu iyi olacaktır. Böyle Malezya'nın sıkı durumda da biraz daha gevşeyecek inşallah. Ondan sonra artık ben yani Kuala Lumpur'un nerede ne var bazı yerlerini artık anlıyorum. Eşim ve oğlum geldikten sonra iyice gezdireceğim, göstereceğim, öğreteceğim. Hazırım ben. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonu basmayı unutmayın. Yorumlar mutlaka bekliyorum bu site hakkında falan. Ondan sonra tabii Malezya hakkında. Bir de arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Hadi o zaman başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.